Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan video çekiyorum arkadaşlar. Bugün T A S yirmi bir oynuyoruz arkadaşlar. Başlayacağız şimdi buradan. Oyunu belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur, belki bir yerden duymuşsunuzdur. Bence güzel bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ileride bu oyun isterseniz bu oyun nasıl indirilir videosu da gelir arkadaşlar. Neyse hiç uzatmadan arkadaşlar buradan buradan takım seçebiliyoruz arkadaşlar. UEFA Şampiyonlar Ligi oynayacağız. Beşiktaş seçeceğim ben.
Benim her sabrın sonu yenilgi olunca insanlığımızı disliyordum. Değişmiyor bazı şeyler. Koca ömrüm razı gelmez.
Nerede? Evet, Beşiktaş. Ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Beşiktaş seçli, seçtim. Şimdi kadroyu ara, ayarlayalım. Sonra sesini kısalım. Evet arkadaşlar, oyunun içinde böyle güzel müzikler de var. İlk olarak Ersin Destanoğlu'nu alalım arkadaşlar. Bu tam yenilenmedi. Batshuayi'dir, Alex'tir eklenmedi arkadaşlar daha. İleride eklenir yeni bir güncellemede diye umuyoruz. Şimdi Raşit Ghezzal sağ kanada alalım. Sol ayaklıdır. Kaylarını alalım forvete. Yedeği kalsın Cenk olarak. N'Sakala alalım buraya. Mensah'ın yerine kim alabiliriz? Mensah'ın yerine bir bakıyorum. Mensah sol kanatmış. Biz önce şu Muayyer Oktay'ı değiştirelim. Muayyer Oktay'ın yerine Joseph alalım. Bernard Mensah'ın yerine de Necip Uysal'ı alabiliriz. Evet, hemen iş oldu. Necip Uysal'ı aldık arkadaşlar. Hemen şunları ayarlayalım. Raşit Ghezzal olarak Raşit Ghezzal.
Göz bebekleri vardı. Korkuya teslim aklım.
Arkadaşlar bu bir seri olacak. Şampiyonlar Ligi finale kadar bir seri. Bu arada bilmediğim bir takımla oynayacağım. Birinci sıradayız. Grubumuzda Atletico Madrid, Bayern Münih falan var. Bu takımı karşı bakalım neler yapabileceğiz ve maça. Evet arkadaşlar, Vodafone Park'ta UEFA Şampiyonlar Ligi maçı.
It's a real six-pointer today. The fans eagerly awaiting kick-off now.
Buraları geçelim.
The home team has gone with this lineup.
Grafikleri güzel bu arada.
Referee gets this match underway.
Sahaya çıkışı gösterme olsun. Güzel. Amstad
Superb challenge.
aldık şimdi. Verdik. Bir dakika.
Easy for the goalkeeper there.
Arkadaşlar bir tane ayar yapacağım.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz.
Ayarlar.
dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var.
Ekran ayarları.
Yukarıdan bir ses yükseldi.
Oyuncuların ismi kafanın üstünde olsun.
Güzel gol, güzel gol. Pardon.
Görelim. Evet arkadaşlar. Şimdi Vida. Vida indiremedi. Armuzu. Wellington.
Great tackle.
Wellington aldı Larin'e. Kyle Larin. Kyle Larin. Kyle Larin güzel geçti. Kyle Larin. Kyle Larin vurdu.
And he's back in possession.
Savunmadan döndü. Larin dönemedi. Necip Uysal. Wellington, Larin, Kobaut, Larsen.
Oh, he did really well there.
Verdi pasını. Wellington savunmadan geldi dışarı.
Shoots. Oh, that's well over. Let's take another look at that.
Az farkla dışarı gidiyor. Trebel. Larin alabilecek mi?
Oh, great tackle.
Aldı. Larin verdi pasını Joseph'e. Joseph Larsen aldı. Vida. Vida araya girdi.
Superb challenge.
Tekrar Larsen. Sarletta. Trebel.
And he stayed on side. Silva!
Amstad.
Oh, the keeper blocked that one.
Ersin. Ersin Destanoğlu. Ersin Destanoğlu. Soza bıraktı Necip'e. Necip Uysal. Necip Uysal. Necip gidiyor. Şık bir hareket Necip.
They have the ball again.
Soza aldı. Joseph. Necip Uysal. Rozier.
Great tackle.
Taç. Taç Beşiktaş'ın. Şöyle verelim.
Ben Necip'in arkasına.
Superb challenge.
Şimdi kim vuruyor? Vuramadık. Raşit Ghezzal üstünden geçti, kafasının üstünden. Sardella.
Oh, great tackle.
Şimdi aldı tekrar. Vidamo, Atiba, Abubakar, Larin, Kallarin, Kallarin, orta.
And he stayed onside. Shoots. Oh, fantastic reflex save from the goalie.
İçeride kimse yok. Kaleci. Hadi ya. Heh, kullandı. Rozier, Necip, Larin, Kallarin gönderdi. Josef, Josef de Souza olmadı.
Oh, well intercepted. Gets this.
Josef de Souza ceza sahası dışından galiba güzel bir gol atıyor.
Oh, nice finish there.
İşte burada aldı tekrar, geçti Josef de Souza.
Will they go for more goals or try to sit on this lead?
Beşiktaş bir sıfır önde. Keşke Borussia Dortmund karşısında da güzel bir skor elde etseydik.
And he's back in possession.
Olsun, diğer maçlarda inşallah daha güzel performans sergileyeceğiz.
No advantage there.
Ajax beş bir yenmiş bu arada. Bu arada Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal atabilecek mi? Raşit Ghezzal kaleciyi son anda kurtarıyor.
He got a good hand behind that. And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
kırk beş artı iki işaret edildi. Raşit Ghezzal ortası.
Whipped in with off his head.
Kafa Necip. Son anda uzaklaştırdılar.
Defender could be in trouble here.
N'Sakala.
Oh, he did really well if in doubt.
Abubakar. Orada bir karambol. Wellington. Abubakar. Vincent.
Optimistic effort, and it's saved by the keeper.
Abubakar yayın dışından. Yine korner galiba.
Let's see that one again.
Evet. Raşit Ghezzal. Ortası.
And oh, it's in.
Kafa Necip, gol. İlk yarı bitmeden iki sıfır öne geçiyoruz.
It's two nil now.
Necip Uysal'ın golü. Kafayı vurdu, golü attı Necip.
It's half-time and a chance for the managers to have their say.
Pablo filan var arkadaşlar.
The respective team talks at half-time might have been very different, but can they get back into this one?
Evet, maça devam edelim. Raşit Ghezzal bıraktı Atiba'ya. Atiba, Larin, Larin yetişti, vurdu.
Shoots! It's tight, but a good call by the referee's assistant.
Offside ve direkten döndü. Aga be, güzel pozisyondu ama.
The referee calls playback for the earlier foul.
Josef de Souza tehlikeli bir yerden otuz üç metre civarı dışarı.
Definitely working on this one at the... Oh, so close.
Ersin Destanoğlu havalandırdı. Havadan bir pas. Wellington. N'Sakala. N'Sakala gördü orada Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal.
Olays from the crowd here.
Raşit Ghezzal.
Oh, he did really well there.
Sardella. Abubakar. Ortası bomboş.
Oh, good block there.
Bu arada bir vuruş, yine kaleci Necip vurdu.
Pulls the trigger. What a well-timed tackle.
Orada bir karambol. Larsen.
And he's back in possession.
Abubakar. Kaylarin.
This is ambitious. Well, I thought that was in, and I think half the crowd did as well.
Kaylarin uzaklardan şut. Kay dışarı.
Cleared forward by the goalkeeper.
N'Sakala indirir onu. Abubakar. N'Sakala topu istedi. Raşit topu istedi. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal.
Lovely passing here. Good effort.
Abubakar. Vincent Abubakar kaleci.
Oh, fantastic reflex save from the goalie. Now, what can he do from here?
Raşit Ghezzal sever kornerleri.
And that one swung into the box. Gets the header in. The best header there.
Atiba dışarı.
Easy decision here. It's a goal kick.
Kafayı vurdu Kaptan Atiba. Yok, Kaptan Necip en yaşlı, en çok oynayan Necip'ti.
And he's back in possession.
Ama genelde Atiba oluyor. Bu güncellenmediği için Necip var. Mesela Pjanic yok.
Oh, great tackle.
Pjanic de çok iyi transfer.
He has a go.
Larin bu arada.
Oh, fantastic reflex save from the goalie. And he's back in possession.
Abubakar mı? Abubakar.
Well, if in doubt.
Alamadı.
Heskey.
Wellington, Duda.
Oh, he did really well there.
N'Sakala. N'Sakala basıyor. N'Sakala aldı. Atiba Hutchinson. Verdi Larin bomboş. Larin bunu atman lazım Kyle Larin.
He should do. No doubt in my mind, that player would finish comfortably.
Beşiktaş üç sıfır önde. Şampiyonlar Ligi'nde. İlk haftada Kyle Larin topu ağlara gönderdi.
It's three nil now.
Arkadaşlar kolayda oynamıyorum bu arada. Normalde oynuyorum.
Oh, great tackle.
Belki kolayda oynuyorsun diyen kardeşlerim olabilir. Onlar için söylüyorum.
Oh, he did really well there.
Kolay değil. Normalde oynuyorum. Maçtan sonra da gösteririm.
Oh, that was close.
Hatta şimdi de gösteririm.
Well taken.
Hatta arkadaşlar bakın. Buradan normal bakın. En üstte oyun zorluğu yazıyor. Onda normal. Normalde oynuyorum.
Vida indiremedi. Trebel.
Oh, he did really well there.
Abubakar. Abubakar verdi Gezal. Gezal orada bir koşan Atiba gördü. Atiba. Vida. Domagoj Vida.
Great tackle.
Murillo mu? Trebel. Trebel.
Superb challenge.
Trebel.
What a well-timed advantage played by the referee.
Mulito. Souza. doksan artı bir gösterildi tabelada.
Great tackle.
Ati, Ensakala, Atiba'ya, Atiba, Atiba.
Oh, he did really well there. And with the defender now.
Son dakikalarda bir gol daha gelir mi?
Superb challenge.
Belli olmaz. Atiba, Gezal, Larin, offside.
Referee calls play back for an offside. No cards from the referee today.
Maç bitecek büyük ihtimalle bu pozisyondan sonra ve maç bitti.
Well, you have to say this. That's the final whistle. It's full time. Oh, fantastic effort from him. Well deserved.
Beşiktaş üç sıfır kazandı maçı.
The man of the match award.
Evet. Sıradaki maçımız Bayern Münih arkadaşlar. Ben burada videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.